Merhaba arkadaşlar, İbrahim Erkuş ben. Kırıkkale Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün yapay zeka dersimizin final projesiyle birlikteyiz. Bugünkü bölümümüzde 4. videomuzu çekiyoruz. 4. videomuzdan 3 diğer videolarda buraları tamamladık. Bu videomuzda buraya kadar gelip bitireceğiz. 4.8'e kadar. Son bölümde de, son videomuzda da 5. video, 6. videomuzu çekip bitireceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Burada yaptığımız işlemi bir kopyalayıp yapıştıralım. Birinci bölümde bizden istediği neymiş? Bu SGDM istemiş. OPTS olarak zaten doğru şekilde yazdık. Direkt submit deyip kodumuzu çalıştıralım. Direkt çalıştı zaten. Diğer task 2'de kısmında bize istediği nedir? OPTS'ini sormuş. Bu da doğru zaten. Name kısmını değiştireceğiz. Name kısmını rate olarak değiştirmemiz lazım. Value kısmında da 001 istemiş bizden. Value kısmında da 001 yazdıktan sonra submit deyip çalıştırdığımız zaman direkt çalışması lazım. Ama hatamızı aldık. Hatamızı deneyerek, yani hata yaparak öğrenmemiz gerekiyor zaten. Buradaki hatamızı söylüyorum. O da parantezmiş büyük ihtimalle. Çünkü parantezde kırmızı işaret vermiş. O da değil. Nerede yanlış yaptık? Nerede yanlış yaptık? Bakalım hemen. <clears throat> Burayı sildikten sonra name kısmını yazdık mı? Yazdık. Value kısmına da 001'i yazdıktan sonra direkt çalışması lazım normalde. Evet, şimdi düzeldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir video geldi karşımıza. Sesi kapatıyoruz. Sesi kapattıktan 1 dakika 30 saniyelik bir kısım. Network Layers kısımlarını zaten işlemiştik. Training data kısmını da işledik. Burada bölümleri, hangi bölümleri geçtiğimizi göstermiş. <coughs> Algoritma opsiyon kısmında yaptık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. New date, train network kısmında data layers opsiyon kısımlarında bir başlık altında işliyoruz şu an. Zaman diliminden göstermiş. Rate base kısımları var. Epochs kısımları var. İngilizce olduğundan çok fazla çeviremiyorum ama sorulara geçtiğimizde daha iyi anlayacağız. Çok yabancı geliyor. Bu şekilde baktığınız zaman büyük ihtimal size de yabancı gelir. Ama sorularda daha net bir şekilde anlayacağınız siz de. Bu kısımları geçtik. %100'lere göstermiş. 99.
Videomuz bitti. Diğer kısımda resimleri, image dosyalarını göstermiş. Hangisinin hangi şeyde olduğuna, zaman dilimleri var. GPU'sunu göstermiş. Devam ediyoruz. İstediğimiz kısma geldik. Soru kısımlarına geldik. Transfer kısmına, bunların hepsini zaten bizim için doldurmuş. Devam ediyoruz. Evet, soru kısımlarımıza gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Soru kısımlarında bizden ne istiyor? Hemen yapalım, sorularımızı çözelim. Task training loss ve infolarını göstermiş. <clears throat> Info tablo anlamında ben de soruyu sizinle birlikte okuyarak anlıyorum. Daha iyi anlatabilmek için. Task 1 kısmında plot. Plot olarak tamam. Plot dedik. Infosunu yazıyoruz. Info nokta t, hayır. Loss kısmı olması lazım. Training loss zaten otomatik kendisi yazdırıyor. Submit deyip çalıştırıyoruz. Bak, dediği gibi training loss kısmını çalıştır demiş. Infosunu ekledik. Tablomuzu sağ tarafta verdi. Devam ediyoruz. Task 2'den. Task 2'de bizden istediği çok uzun bir şey mi? Değil. Burada ne anlatmış bize? Şu yukarıya bir görelim. Şurayı bir küçültebiliyor muyuz? Küçültebiliyoruz. Image kısmından da soru göstermiş. Label source kısmı var. Test image kısmı var. Uzun bir kod. Bizimden istediği Classify kısmından flow nets'ini yaz. Yazdık. Virgül, neyi başka istiyor? Resize image kısmını yazdık. Bizden başka istediği bir şey var mı? Close tanımladık mı? Tanımladık. Başka ne? Ha, flow birds kısmını işlememiz lazım. Buna tanımlamamız lazım ki kodumuz çalışsın. Submit deyip deniyoruz. Yanlışımız varsa da zaten bütün diğer videolardaki gibi daha iyi anlamak için daha iyi olacak bizim için. Nerede hata yaptığımızı direkt görebiliriz. Bu bizim için daha avantajlı olur. Zaten kodumuz direkt çalıştı. Burada gösterdiği üzere. Workspace kısmına da zaten direkt hepsini düşürüyor. Yaptığımız kodların hepsini.
Text dedim. Next selection dedim. Evet, burada bizden istediği nedir? Task 1'in Flow Acquires Labels test image'ini göstermiş. Flow Acquires'ı bir aldım. Bunu neye göre tanımlamamız lazım? Test image kısmına eşitlememiz lazım. Labels'ını da sonradan eklememiz lazım. Submit deyip çalıştıralım. <clears throat> Task 2 kısmına geçtik. Task 2 kısmında bizden istediği nedir? Deneyelim hemen hepsini tek tek. Eşittir eşittir anlamından Flow Radius Acquires'ına göre yapmış. NNZ'ye göre yap demiş ama burada. Tamam, burada zaten NNZ'ye göre. Bizden ne istiyor? Flow Acquired Preds var. Ama burada bir şey eksik de ne eksik yaptık? NNZ'ye göre. Bunu ekleyelim bir. Bunları kodları yazarsanız ilk başta direkt gözünüze de yabancı gelmez, anlarsınız. Bunları ekledikten sonra bizden istediği kısım nedir? Num kısmında num qual kısmını yapmış burada. Bizde num correct kısmını istiyor. Bunu da yaptık. NNZ kısmını yaptık mı? Yaptık. Tamam, num else var. Yukarıdakinde ne yapmış? Num else var mı? Yukarıdaki 224 224 zaten hepsi eşit. Glossy flow netini yazmış. Bir daha bakalım. Biz burayı parantezini açıp numsel'ini eklememiz lazım bir de ya. Koyamadım. Biz buraya bir numsel ekleyelim. Numsel değil, num Numel, numel, numel. Şu numel. Numelini ekledik. NNZ flow backward. FLV closed. Evet, deneyelim arkadaşlar hep birlikte. Neyini yanlış yapmışız? Num concord correct. Num correct kısmı. Num correct kısmı doğru aslında. Num correct.